İyilik olsun.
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 İyilik olsun. İyilik olsun.
İyilik olsun.
Evet, merhaba Amine, hoş geldin İyilik Olsun köyümüze.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Biraz kendinden bahseder misin bize?
Benim ismim Amine, soyadım Çiçek. Ee, ikinci sınıfa gidiyorum. Üçe gireceğim bir dahaki seneye.
Hı hı. Oo, harikasın. Nerede yaşıyorsun peki?
Ankara'da yaşıyorum.
Harika. Amine, biliyor musun? Köyümüzün önceki misafirlerinden bir tanesinin ismi de Amine'ydi.
Hmm.
Oyunun en sonunda Amine'nin ağacını gösteririm sana. Ona yakın bir yerlere senin sana da bir ağaç dikeriz, olur mu?
Olur.
Peki Amine, söyle bakalım bizim bu İyilik Olsun köyünü nereden duydun sen?
İlk önce Huri abla söylemişti.
Hı hı.
İşte ilk önce Huri ablanın yeğeninden duydum. Sonra Huri abladan duydum.
Evet. Anladım. Peki YouTube'daki videolarımıza hiç baktın mı?
Baktım bir tanesine.
Sevdin mi köyü?
Sevdim.
Peki merak ediyor musun köyümüzde bugün ne yapacağımızı?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Köye girmeden önce bak bu tabelada senin için bir önceki arkadaşımız bir bilmece bıraktı. Okur musun tabelayı?
Ben varmadan o varır, her şeyden çok yol alır.
Ne olabilir sence, bir tahminin var mı?
Hmm. Hmm, yok.
Mesela bak şimdi ben buradan Amine diye bağırıyorum. Ben senin yanına gelmeden benden önce sana bir şey geliyor. Ne sence bu?
Ses.
Evet, doğru bildin. Ben varmadan o varır, her şeyden çok yol alır. Bilmecesinin cevabı ses. Harikasın, İpucunu iyi yakaladın.
Hmm.
Peki sen bir bilmece sormak ister misin senden sonraki arkadaşımıza?
Evet.
Haydi o zaman söyle bakalım bilmeceyi, ben senin yerine yazayım.
Hmm, ne olsa? Uzaktan baktım bir taş, yanına gittim dört ayak bir de baş.
Bak bakayım doğru yazmış mıyım?
Evet, doğru yazmışsınız.
Peki dur bakayım da cevabını bulmaya çalışayım. Uzaktan baktım bir taş. Yanına gittim dört ayak bir de baş. Böyle taş gibi görünen ama aslında taş olmayan bir şey olması lazım, değil mi?
Hı hı.
Kaplumbağa olabilir mi?
Evet.
Ya doğru bildim.
Kaplumbağa.
Bakalım bizden sonraki arkadaş da bilebilecek mi? Şimdi o zaman Amineciğim, iyilik olsun köyümüze senden önce gelen arkadaşların hepsiyle köye girip köyde iyilikler yapıyorduk. Ama bu sefer seninle başka bir şey yapacağız.
Hı.
Beni takip eder misin?
Hı hı.
Hadi gel bakalım. Amine, burada ne görüyorsun?
Burada tahtalar görüyorum.
Hı. Evet, sanki kesilmiş kesilmiş bir sürü ağaç var, değil mi?
Evet.
Amineciğim bak şimdi beni takip et, ben gel sana bir şey göstereceğim. Peki burada ne görüyorsun?
Geliyorum.
Gel bakalım, koş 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 koş. Dikkat et.
Burada Burada bir köy görüyorum.
Hı. Ama fark ettin mi köyün her yerinde örümcek ağları var, kapıları bacaları yok. Böyle yıkık dökük bir köy burası değil mi?
Hı hı.
Şimdi Amineciğim ne oldu biliyor musun? Bu köyün sakinleri bu köyü artık terk ettiler. Gittiler, bir daha gelmeyeceklermiş. Bu köyün ormanı da işte burada görmüş olduğun tahtalar var ya arkamızda kalan.
Hı hı.
Köyün sakinleri gidince ormancılar da kontrolsüz bir şekilde buradaki ağaçların hepsini kestiler.
Hı.
Resmen dağımızın üstünde hiç ağaç kalmadı. Biz İyilik Olsun köyü sakinleri olarak buna çok üzülüyoruz. Ve dedik ki Amine gelsin, bize yardım etsin. Biz bu dağa çok güzel yeni ağaçlar dikelim. Ne dersin, ister misin?
Olur.
Sence de çok çirkin durmuyor mu bura? Yeşil yeşil ağaçlar olsa daha güzel olur değil mi?
Evet.
O zaman şimdi ne yapsak? Yani bu kadar ağacı tek başımıza biz de temizleyemeyiz. Acaba yardım mı alsak birilerinden?
Hı hı. Olur.
Kimden yardım alabiliriz sence?
Hmm, bilmem.
Yani aslında bence var biliyor musun?
Köyde hiç kimse yok.
Evlerinde dinleniyorlardı en son. Bir gidip köye baksak, içeride birileri varsa yardım istesek. Ne dersin?
Olur.
Haydi o zaman iyilik olsun köyüne gidelim. Takip et beni. Gel bakalım, gel bakalım. Hem köyümüzde gezmiş oluruz. Bak burası köyümüzün kütüphanesi, burası kıraathane. Bak atlar kaçmış, aman aman. Bunları muhtar amcaya söyleyelim de sahiplerine ulaşsın. Gel bakalım. Burası köyümüzün okulunun bahçesi. İşte yavaş yavaş evler görünmeye başladı. İlk başta bir muhtarımıza gidelim mi?
Olur.
Ama muhtara sen anlatabilir misin?
Anlatırım.
Tamam, gel bakalım yanıma. Şimdi ben kapıyı çalıyorum.
Geldim.
Sen selam ver, kendini tanıt. Ondan sonra da durumu anlat, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Hoş... Hadi anneciğim gir bakalım muhtar amcanın evine.
Buyurun, buyurun, buyurun içeri gelin.
Evet, muhtar amca nasılsın, iyi misin?
Aa, İyiyim, siz nasılsınız? Yanındaki de kim Aybüke?
Yanımdaki İyilik Olsun köyünün bugünkü misafiri Amine. Amineciğim söz sende.
Aa,
Tanıt bakalım kendini.
Merhaba, benim ismim Amine. Soyadım Çiçek.
hı, kaç yaşındasın?
Hmm, sekiz yaşındayım.
Evet.
Evet, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci sınıfa gidiyorum. Bir dahaki sene üçe gideceğim.
Ne güzel, ne güzel. Evet, buyurun bakalım.
Amine anlat bakalım neler konuştuk biraz önce. Muhtar amcadan nasıl bir yardım isteyeceğiz?
Muhtar amca, şimdi köy, e, bir tane köy var. O köyü bir sürü köyün sakinleri terk etmiş. Bir daha da gelmemişler. Sonra o köydeki evler böyle örümceklenmiş, örümcek ağları gelmiş, pislenmiş.
Hı hı,
Sonra ağaçları da e, düzensiz bir şekilde kesmişler.
hı hı.
Evet.
İşte o ağaçları temizleyip yeni ağaçlar dikmek için sizden yardım istiyoruz.
Tabii ki ne güzel düşünmüşsünüz.
Evet. İyilik Olsun köyünün hemen karşısında ya muhtar amca. Biz de üzülüyorduk. Dedik ki Amine de gelmişken böyle bir şey yapalım. Gelir misin yardıma?
Evet. Tabii tabii, gelmez miyim? Hemen gidelim.
Tamam, o zaman on beş dakika sonra sen ağaçların önünde bul. Biz daha diğer köylülerle haberleşeceğiz.
Tamamdır, orada görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi Amineciğim gel bakalım.
Siz de.
Burası da.
Hı.
Gitti Aybüke ablam.
Neredesin?
Çıkamadın mı?
Bir dakika çıkamadım. Heh, dur.
Bakalım.
Geliyorum.
Hadi bakalım.
Burası da, burası kimin evi biliyor musun Amine? Gel yanıma. Burası köyümüzün en lezzetli yemeklerini yapan Elif teyzenin evi.
Kimin evi?
Belli mi olur belki pasta verir bize. Hı? Bir bakalım mı?
<laughs> Bakalım.
İçeride mi değil mi? Tamam. Hadi o zaman. Ama yine sen anlat, tamam mı? Sen çok güzel meramımızı anlatıyorsun ya.
Tamam.
Hadi tıklıyoruz. Elif teyze.
Kim o? Kim o?
Ben geldim Aybüke öğretmen. Yanımda da Amine var.
Tamam geliyorum öğretmen hanım durun.
Bekliyoruz.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba Elif teyzeciğim, nasılsın?
Teşekkür ederim öğretmen hanım. İyiyim. Bu yanındaki kız da kimmiş?
Amine, hadi tanıt kendini.
Merhaba, benim ismim Amine, soyadım Çiçek, sekiz yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. Bir dahaki sene üçüncü sınıfa gideceğim.
Oo maşallah yavrum maşallah.
Evet.
Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet Amineciğim, anlat bakalım Elif teyzeden nasıl bir yardım isteyeceğimizi.
Elif teyze, e, şimdi köyümüzün karşısında bir tane daha köy var. O köyde, o köyün sakinleri o köyü terk etmiş.
Evet yavrum. Hı hı.
E, o köydeki evler de sonra böyle örümceklenmiş, örümcek ağlanmış, pislenmiş.
Ya evet. Hı hı.
Sonra o köyün yanındaki ağaçlar da kesilmiş düzen bir, düzensiz bir şekilde köylüler gidince.
Kontrolsüz, izin almadan kesmiş ormancılar Elif teyzeciğim.
Yazık ya. Biz de hep üzülüyorduk. Hem o köyü terk edenlere üzüldük, terk ettiler. Örümcek ağları bağladı her tarafı.
Evet. Biz ne yapacağız peki Amine?
Köyümüzün karşısı.
Neler yapmayı düşündük? Söyle bakalım Elif teyzeye.
Biz de İyilik Olsun köyünün e, sakinlerinden yardım istemeyi düşündük. Siz de bize yardım edebilir misiniz?
Aa, aa süper düşünmüşsünüz. Tabii ki de ederim. Etmez olur muyum? Ama durun bakın ben size pasta yapmıştım. Onu ikram edeyim.
Ay çok seviniriz. Ben de dedim Elif teyzenin bu güzel kokular nereden geliyor? Mutfağından geliyormuş. Al bakalım Amine.
Pasta yapmıştım.
At, at.
Sizin nasibinizmiş. Buyurun bakalım.
Hmm, aldım.
Hmm. Çok güzel ya. Değil mi?
Hmm.
Güzel görünüyor.
Hı hı, güzel.
Ya.
Afiyet olsun yavrum. Ben şimdi ocakta yemeğim vardı. Onları halledeyim. Sizin yanınıza öyle geleyim olur mu? Kapatayım yemeğin altını.
Tamam. Bekliyoruz biz bu ormanın başında.
Olur.
Tamamdır yavrum. Görüşürüz öğretmen hanım.
Görüşürüz. Bay bay. Hadi gel Amineciğim. Arılarımızı gördün mü arılarımızı?
Aa, hiç görmemiştim.
Bak. Bak burada kovanları var bak. Yukarıda ağacın yukarısında.
Aa, nerede?
Baksana bal damlıyor. Dolmuş bu kovanlar. Arıcı amcalara söyleyelim de toplasınlar bu balları.
Evet.
Ay Hatice teyze camdan bizi gördü. Hatice teyze.
Aman aman kimler gelmiş? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ay çiçekle karşılıyor bizi Hatice teyze.
Bu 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 çiçek gibi bir kız gördüm. Hemen elime çiçek aldım.
Ya çok teşekkür ederiz Hatice teyze. Al bakalım Amine çiçeklerini. Hatice teyze senin için bir sürü çiçek getirmiş.
Bu güzel kıza çiçek atayım dedim.
Hı.
Güzel kızım.
Teşekkür ederiz ya.
Hoş geldin köyümüze.
Hoş bulduk.
Ne yaptınız? Aybüke öğretmen Ne yaptın? Her seferinde tatlı tatlı çocukları getiriyorsun.
Evet, bütün çocuklar İyilik Olsun Köyü'nü çok seviyorlar. Ben de onları gezdirmeyi çok seviyorum.
Ne yaptınız bakalım? Bu güzelliğin ismi Amine mi?
Amine, anlat bakalım. Evet Amine. Amine'nin senden bir ricası var.
Memnun oldum. Buyurun.
Hatice teyze, şimdi köyümüzün karşısında bir tane daha köy var.
Teyzem.
O köyün sakinleri o köyü terk etmiş.
Hı.
Ee, sonra o köyde böyle örümcek ağları gelmiş, örümcekler oraya gelmiş.
Hı hı.
Sonra o köyün yanında da bir tane böyle ağaçlar varmış. O ağaçları da düzensiz bir şekilde, izinsiz bir şekilde kesmişler. O yüzden sizden yardım istiyoruz.
Evet.
Bize yardım eder misiniz?
Yavrum.
Yeni ağaçlar.
Yavrum elimden ne gelirse. Tamam, ben de size yardıma geleyim.
Tamam. O zaman Hatice teyze beş dakika sonra ormanın girişinde buluşalım, olur mu?
Tamam, olur. Benim de fırında kurabiyem vardı.
Tamam.
Ben de çıkartayım onu.
Tamam.
Tamam.
Bekliyoruz biz seni.
Tamam, hemen. Hemen geliyorum.
Tamam.
Bekleyin.
Hadi görüşürüz. Gel bakalım Amine. Zaten muhtar amcamız da gitmiştir çoktan. Orada bekliyordur bizi.
Evet.
Bak, Yunus Emre Camii'ni görmüş müydün?
Yok, görmemiştim.
İçine bakmak ister misin?
Evet.
Gir bak bakalım.
Hmm.
Burayı bir arkadaşımızla birlikte düzenlemiştik. Tekrar halılarını değiştirmiştik. Kitaplık koymuştuk. O video da YouTube'da var. Onu da izleyebilirsin sonrasında.
Hı, tamam.
Hadi gel bakalım şimdi.
Ay.
Köyümüzün girişine tekrar gidelim. Gördün mü Amine? Elif,
Evet, Elif teyze burada.
muhtar amca da burada.
Ben de geldim.
Merhabalar. Biz de sizi bekliyorduk.
Hoş geldin. Bir de Hatice teyzeyi bekleyelim. O da gelsin. Hemen başlayalım, olur mu? Hmm, Hatice teyze nerede kaldı acaba? Ah, geliyor.
Geliyor.
Gördün mü? Amine Hatice teyzeyi köyün girişinden geliyor. Koşa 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 koşa.
Gördüm.
Gel Hatice gel.
Kurabiyeleri alacaktı ya. Bu yüzden geç kaldı.
Evet. Evet.
Geldim, geldim.
Hatice teyze de geldiğine göre şimdi sevgili İyilik Olsun köyü sakinleri. Güzelce ilk başta bu kütükleri temizleyeceğiz. Böyle kalmış olanları. Sonra da ben çok güzel fidanlar aldım. O fidanları dikeceğiz. Olur mu?
Evet.
Tabii ki de öğretmen. Aybüke öğretmen. Elimizden geleni yaparız biz.
O zaman o zaman başlayalım. Hadi gel Amineciğim, seninle başlayalım.
Hadi bakalım.
Herkes biraz temizlesin bakalım. Amine bak, burada bir tane kalmış. Orayı yap.
Şuradakileri de kırayım.
Aynen, kır bakalım. Çok güzel ya, aferin. Sana papağanlar uçuyor, konacak yer bulamıyorlar. Şu ortada da bir tane kalmış. Bunu da ben kırayım. Tamam. Sanırım bitirdik ha, ne dersiniz?
Bakalım.
Bitirdik, bitirdik. Şurada bir tane kalmış. Hadi Amine, onu da sen yap. Harikasın.
Kırdım.
Şimdi ben Amine'ye fidanlarını vereyim. Al bakalım şu verdiğim fidanları. İyilik Olsun köyündeki dostlarımıza da verelim. Göründü. Hadi bakalım dikelim onları.
Ne?
Hı, böyle aralıklı aralıklı dik olur mu?
Hatice gel bana yardım.
Olur.
Böyle farklı farklı yerlere dik ki ormanımız çok güzel olsun.
Bunlar ne fidanı?
Şimdi şu an senin elindeki huş fidanı ama köylülerin diğer yaptıkları ladin fidanı. Burası çok güzel olacak.
Hmm.
Bakar mısın? Kuşlar bile şimdiden gelmeye başladılar. Aa, iç taraflara da koyuyorsun.
Dayım.
Aferin. Oralarda da olması gerekir. Güzel durur değil mi? Amine, orman ziyaretine gitmiş miydin hiç?
Ben e, hiç gitmedim.
Sağ tuş, sağ tuşa basarak ormanları seviyor musun? Çiçekleri seviyor musun? Doğayı seviyor musun Amine?
Evet seviyorum. E, bir kez akrabamın düğününe gidiyorduk.
Orayı.
İşte nişanına. Oraya, oraya giderken böyle çok güzel çiçekli bir yer vardı.
Hı hı.
Babaannem vardı, dedem vardı.
Hmm.
Sonra onları aldık. Böyle çiçeklerden demet yaptık.
Aa, aa, çok güzel olmuştur eminim ki.
Hı hı.
Hatice, biliyor musun? Hatice teyze çiçekleri çok seviyor. Acaba sana biraz da, aa, ağaçlarımız büyümeye başladı Amine. Gördün mü? Bak arka tarafta.
Aa, başladı mı? Hani? Aa.
Kocaman oluyorlar. Daha koyar koymaz yavaş yavaş büyümeye başladılar. İyilik Olsun köyünde çok hızlı ağaçlar büyüyor.
Hmm.
Gördün mü?
Gördüm.
Amine sana
Amine ve köylüler. Beraber bir fotoğraf çekinelim mi ağaçların önünde? Ne dersiniz?
Evet.
Olur.
Güzel olur.
Hadi gelin bakalım o zaman.
Gel de çekinelim.
Herkes bana dönsün. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırım.
Çekiyorum. Papağan da geldi. Çekiyorum. Çektim.
Tamam.
Evet. Çok güzel oldu ya. Muhtar amca, ne düşünüyorsun bu konuda?
Harika oldu ya. Mükemmel bir iş çıkardık bence Amine'nin yardımıyla.
Evet, ağaçlarımız büyümeye de başladı.
Evet.
Son bir ağaç işimiz kaldı bizim.
Çok teşekkürler Amine.
Siz buradaki işleri tamamlayın. Biz Amine ile bir gidelim, olur mu? O işi tamamlamadan İyilik Olsun köyünden götürmem Amine'yi çünkü.
Tamamdır, biz buradayız.
Tamamdır.
Tamam.
Biz buradayız.
Tamam.
Amine'ye kurabiye vereceğim.
Tamam. Hadi ver bakalım.
Al bakalım, afiyet olsun.
Hı.
Hatice gel gel biz de şuraya geçelim biraz dinlenelim. Gel.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel bakalım Amine.
Kendinize iyi bakın.
Ben de.
Hı?
Tekrar köyümüze geldik. Şimdi seni çok güzel bir yere götüreceğim. İyilik Olsun köyüne her gelen misafirimiz için çok güzel bir geleneğimiz var Amine. O geleneği uygulayalım, tamam mı? İster misin?
Terim.
Ne olduğunu biliyor musun peki? Videoların sonunda genelde oluyor.
Hayır. Hmm, ben çok görmedim galiba.
Bak bak arıya bak.
Hmm.
Polen topluyor çiçekten, gördün mü?
Hmm, gördüm.
Evet, ne yazıyor burada? Gel oku bakalım.
İyilik olsun ormana.
Evet, iyilik olsun ormanımız var bizim. Biraz önce kurtardığımız ve yeniden diktiğimiz orman gibi biz de köyümüze ait bir orman olmasını istiyoruz. Ve buraya her gelen çocuktan bir ağaç dikmesini rica ediyoruz. Seninle kimler ağaç dikmiş bakalım mı? Tabelaları oku bakalım bana.
Atlas'ın ağacı, Ceylin'in ağacı, Rüzgar'ın ağacı.
Evet, sana Amine'nin ağacını göstereyim mi?
Göster.
Bak, senden önce gelen Amine'nin ağacı burada. Gördün mü? Mor tabelaya yazmış Amine ağacını.
Şurada da İfakat'ın ağacı var.
Şimdi evet, İfakat senin arkadaşın değil mi?
Hı hı.
Bak bu da İfakat'ın kardeşi Ali'nin ağacı. Bak bu da Ali'nin ağacı.
Annenin ağacı.
Acaba senin ağacını da hemen arkadaşların yanındakine mi diksek, ne yapsak şuraya?
Hı.
Ne dersin?
Olur.
Tamam. O zaman elindeki ağacı dik bakalım buraya.
Dikiliyordu. Heh.
Şimdi bir de tabelaya senin ismini yazalım. Bak bakalım nasıl olmuş.
Kıyam Amine'nin ağacı.
Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Gel şimdi beni takip et. Şöyle bir açık kısma geçelim şöyle seninle.
Geliyorum.
Evet. Amineciğim, iyilik olsun köyünde seninle çok güzel vakit geçirdik. Bize bugün yaptıklarımızı özetler misin?
Bugün İyilik Olsun köyünün yanındaki e, ağaçları düzelttik.
Evet.
Yani köyüne baktık. İyilik Olsun köyünü inceledik.
Evet.
Köyün sakinlerinden, Muhtar amcadan, Elif teyzeden, sonra Hatice abladan yardım istedik.
Evet. Ve onlarla birlikte ne yaptık?
Köyün yanındaki ağaçları güzel bir şekilde düzelttik.
Ve yeni ağaçlar diktik değil mi?
Hı hı.
Harika. Peki Elif teyze sana ne hediye etmişti Amine?
Elif teyze bana pasta hediye etmişti.
Peki Hatice teyze ne hediye etmişti?
Çiçek.
Bir de kurabiye yapıp getirmişti bize değil mi?
Hı hı.
Sevdin mi iyilik olsun köyünü Amine?
Evet.
Peki senin gibi gelmek isteyen arkadaşlara ne önerirsin? Gelsinler mi? Vakit geçirsinler mi?
Evet, burası çok güzel bir yer. Ben bence gelsinler. Eğlensinler.
Ve iyilik yapsınlar değil mi?
Hı hı.
Amineciğim çok teşekkür ederim geldiğin için. İyilik olsun köyünün kapıları sana her zaman açık. İstediğin zaman gelebilirsin.
Hı hı.
O zaman bugünlük veda edelim mi sana?
Hı hı.
Tamam. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Seni çok sevdik.
Görüşürüz. Siz de kendinize iyi bakın.
Bye. Görüşürüz.